Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'den gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Başarılı oyuncumuzun muhteşem görüntüleri yine gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Hande Erçel her zamanki gibi başarılarıyla ve muhteşem görüntüleriyle yine ekranlarımıza gelmiş oldu. Hande Erçel'den gelen şahane kareleri, muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Hande Erçel'in muhteşem görüntüleri ve e, herkes gibi muhteşem e, ve herkesten seçilen başarıları e, yine çok sevilmeye devam etmekte. Hande Erçel'den gelen şahane görüntüleri, muhteşem kamera arkası ve kendi güzelliğinde çok samimi ortamda olan görüntülerini sizler için